Mehmet, bir de benim de altını çizmek istediğim bir konu var. Ekran yorgunluğu ve bunun sağlamış olduğu tükenmişlik.
Abi sorma, ben rüyalarımı artık Zoom'da görmeye başladım. Geçen gün annemden yemek isteyeceğim, katıl butonu aradım.
dokuz tane toplantı yaparsan bir günde el kaldır butonu da ararsın, kalp butonu da ararsın yakında. Bak şimdi. Yönetilmeyen, iyi yönetilmeyen her toplantıda odak kaybı yaşanıyor ve bir müddet sonra toplantılardan çıktıktan sonra ya bir şey konuştuk ama acaba neydi duygusu kalıyor. Bu bir. İkincisi, eğer toplantı süresi uzarsa ya da gün içerisinde dört ya da beşten fazla toplantıya katılıyorsa çalışanlar, bil ki sen toplantıda en önemli gündemi konuşurken onlar arka tarafta e-postalarını cevaplamaya çalışıyorlar. Cevaplamak zorundalar. WhatsApp'larına bakıyorlar, bakmak zorundalar. Hatta bazen sıkılıp bir yerlerden alışveriş yapıyorlar, yapmak zorundalar.
Var var abi, evet ben bunları görüyorum.
Sana bu konuyla ilgili şunu söyleyebilirim. Toplantıya başlamadan önce tüm ekibin bilmesi gereken net şey şu. Bu toplantının amacı budur ve otuz dakika boyunca sadece buraya odaklanmanız gerekiyor. Bu toplantı bunun için planlandı. Herkesin bu odağa inanması ve toplantının otuz dakikayı aşmaması, gün içerisinde de dört beşten daha fazla online toplantı olmaması gerekiyor.
Çok haklısın abi. Bunları Temel abiye anlatacağım. Umarım, umarım anlar.
Anlat.
Biraz inatçıdır da.
Bir başka problem de takipsizlik ve aksiyon eksikliği toplantılarla ilgili. Eğer toplantı sonunda aksiyon tanımlanmamışsa o toplantı pasif bir fikir müzesine dönüşüyor.
Yine çok romantiksin, böyle Masumiyet Müzesi gibi bir şey mi abi bu?
Konumuzla Orhan Pamuk'un çok alakası yok ama şunu söyleyebilirim. Bak, toplantı sonunda kimin ne yapacağı belli olmalı Mehmet. Yoksa ne olur?
Ne olur abi?
Haftaya aynı konuda yeniden toplantı yaparsınız.
Ha, bunu biz çok yapıyoruz ki.
O zaman stratejik uyarım geliyor. Toplantı bitmeden önce şu üç soruyu yüksek sesle söyle, moderatör olarak herkes de duysun. Bir, ne yapıyoruz? İki, kim yapıyor? Üç, ne zamana kadar? Eğer bunlara cevap yoksa toplantı sadece bir görüşmedir, toplantı değildir.
Ha, anladım abi. Anladım. Bizim müzeliklere bunu nasıl anlatacağım çok merak ediyorum.